Selamlar. Takvalı yaşamanın, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı her zaman gözetmenin huzuru, mutluluğu, neşesi her zaman bir müminde olur. Bu nedenle herkes kendi hayatını sorgulasın. Gerçekten Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı insanlar yaşıyor mu? Yoksa ne yazık ki bu dünyanın geçici menfaatleriyle mi hayatını idame ettiriyor? Bunları bir soralım. Herkes kendini bir hesaba çeksin. O mükemmel hesap günü gelmeden bu hesabı bir kendine sorsun. Emin olun, pişmanlığın fayda etmeyeceği, mükemmel bir hesabın herkesin önüne geleceği, her anının hesabının sorulacağı o gün dosdoğru amellerle, takvalı bir hayatla Yüce Allah'ı çok sevdiğin için onun huzuruna çık. Yüce Allah'ın azametini gözet. Biz Allah'ın izniyle Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için her gün ibadetlerde, takvada yarışıyoruz. Elimizden geldiğince dosdoğru ne varsa, hayır yönünde ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Yüce Allah'ın rızasına uygun olsun, yapacağımız her iş bu yönde olsun diye bir emeğimiz, çabamız var. İşte hayat budur. Bu şekilde yaşanır. Diğer şekillerde yaşanılan bir hayat boşa geçirilmiş bir zaman, verilemeyecek bir sürü hesabın olacağını gösterir. İnsanlar bunları düşünsün. Yüce Allah'ın sizden istediği farzları her şeyden önce yapın. Bu dünyanın geçici olduğunu, kimseye kalmayacağını, bir gün gerçekten o hesabın geleceğini ve şu yaşadığın ömrün çok kısa olduğunu unutma. Bunları her zaman anlatıyoruz. Çünkü insanlar hiç düşünmüyor gerçekten. Bu dünyanın onlara kalacağını ve bu dünyanın sanki sonsuz olduğunu zannediyorlar. Cahillik bu herhalde, anlamıyorum ben. Yani düşünsenize, mükemmel bir mükafat var önünüzde. İlla bir şeyleri görmeniz gerekmiyor. Dakika başı maddeci bir zihniyetle somut şeyleri görmek isteyenlere şunları söyleyebiliriz. Sana verilen o mükemmel nimetlerin şükrünü yerine getirmediğin ve ne yazık ki gaflet içinde batılda yarıştığın sürece senin düzelme ihtimalin çok düşük. Biz elimizden geldiğince yaşadığımız hayatla ve Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için hedeflerimiz yolunda dosdoğru yaşayacağız. Bu şekilde yaşadığımızda insanlara da gerçekten nasıl yaşanılır bunları gösteririz. Ama biz yeter ki bildiğimiz yoldan şaşmayalım. Her zaman o dosdoğru yolun yolundan gidelim. Bakın şunları düşünün. Şu mükemmel kainat, Yüce Allah'ın şu yarattığı bütün nimetler, bütün alemler, hepsinin bir hesabı var. O kadar geniş bir perspektiften bakıyoruz ki olayın büyüklüğünü daha iyi anlamak için bunu söylüyorum. Yani düşünün, Allah'ın izniyle bugün tuttuğunuz, niyet ederek, yalnız Yüce Allah'ın rızasını gözeterek tuttuğunuz oruç, yaptığınız hayırlar, yüzünüzdeki tebessüm bir sadakadır. Kıldığınız namaz, ne güzel işler bunlar. Ya da bir insana bir konuda yardımcı oldunuz, bir yol gösterdiniz veya bir ikramda bulundunuz. Bunlar güzel işler ama yeter ki siz iyi niyet sınırları içinde bunları yapın. Devamlı bu dünyanın geçici menfaatleriyle kafirlikte yarışıyorlar. Ve şunu da sormak lazım. Bazı cahiller şunları söylüyor. İsteyen istediğini yapsın. Herkes istediği gibi yaşayabilir. Kimse kimseye karışamaz. Herkesin hür özgür iradesi var. Evet var. Doğru. Yüce Allah herkese o irade, akıl nimetini vermiş. Ama şunu da sormak lazım. Doğrular yanlışlar bellidir. Ha kelam Kur'an-ı Kerim'in bizlere söyledikleri bellidir. Haşa Yüce Allah'ın kelamına bile karşı gelecek kadar kafirler. Hiç onu okuyup anlamışlar mı acaba? Böyle bir şey yok. Devamlı şeytana uyar, kafirlikte yarışırlar. Sonra da haktan, hukuktan, insan haklarından bahsederler. Bu kafirlerin insan onuruna, insan vasfına dair bir belirtileri yok. Ne yazık ki mahluk. Devamlı şeytana uyan, kafirlikte yarışan tipler. Biz bunları nasıl normal görelim? Nasıl bunları kabul edelim? Böyle bir dünya yok. Hani diyorlar ya herkese saygı duyacağız. Neyine saygı duyacağız senin? Haşa sen şu mükemmel kainatın yaratıcısı Yüce Allah'a, onun azametine güya karşı gelmeye çalışıyorsun. Kendini kafirlikte yarıştırarak. Ve bunu da biz normal göreceğiz. Ne güzel dünya. İşte biz bu kafirlere fırsat vermeyeceğimiz kadar dosdoğru hayatı da her zaman yaşayacağız. Nasıl yaşanır? Nasıl şu akıl nimeti, irade nimeti kullanılır? Bunları göreceğiz. Şu dünyanın bir hazırlık mekanı olduğunu Allah'ın izniyle anlayıp yaşayacağız. İnsanlara da göstereceğiz. İnsanlar zaten şu aklını kullansa düşünür yani bu dünyanın kimseye kalmayacağını. Ne için gelip nereye gideceğini düşünür yani. Düşünmeyenler akıl nimetini kullanmayanlar. Allah korusun. Yüce Allah bizleri hidayet yolunda giden takvalı kullarından eylesin. İnşallah dosdoğru şekilde yaşar, hayatımızı ilim yolunda da geçiririz diyorum. Hoşçakalın.